Merhaba arkadaşlar. Bugün çok komik. <sighs> Su balonlarını dışarı atacağız. 1, 2, 3. Aa, patladı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi patlamadı. Bir daha deneyeceğim. Böyle elimle çok güzel. Ben birkaç tane patlattım. Oo, kuş kuş. Anam dibimden geçti. Neyse şimdi bunu. 1, 2, 3. Ya yine patlamadı ya. Niye olmuyor? Arkadaşlar dışarı çıkıp alacağız şimdi. Arkadaşlar şimdi çıkışa gidelim. Balonları almamız gerek. Şuraya gidelim. Küçük. Şimdi anne ben de çıktım. Kapı açık, korkma. Kapatmadım. Kapatmaz anne, koş koş. Sen koş. Şu su balonlarını alacağım. Buradan. Patlamadı ya, attım attım. Alam. Arkadaşlar delik çıkmış. Bunu ıslatalım biraz, temizleyelim. Gelmiş. Şöyle alalım şunu. Allah, kameraya geldi. Aa, kamera ıslanırsa çok kötü olur. Ah, çıkayım şuradan. Ah, ah. Ay arkadaşlar ya, çok kötü şey yapıyor. Ah. Alayım ben şunları. Biraz dışarıda durmak istiyorum ben anne. Yıkıyorum balonlar. Ay yıkıyorum.
Kamera. Ah! Islandı. Arkadaşlar, kamera ıslandı. Arkadaşlar, çok kötü ıslandı. Arkadaşlar ya, çok kötü ıslandı kamera. Bu balon çok kötü. Kamera ıslandı, bozulacak diye korktum. Şöyle çimenlerimizi de sulayalım. İşiyor gibi. Ay, çok tatlı köpek. Arkadaşlar, bu ne köpek var. Lan böcek geçti. Bir de köpek çıktı başımıza. Arkadaşlar, su balonun yanına gidiyor. Su balonunu yiyor ya. Ne biçim köpek bu? Diğer su balonunu da getireyim. Bakın arkadaşlar, oynuyor balon. Aha, patlattı. Arıyor şu anda. Ya çok tatlı. Evet arkadaşlar. Camımız nerede? Balon mu istiyor? He? Oh, Allah. Allah, küfür ediyordum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Miş videosu çekemiyorum çünkü kardeşim Eren tavşan meşini kırdı. <laughs>